Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Evet, bugün
Bugün sizlerle oyun oynayacağız ama anlatmayı bilmiyorum.
aslında anlatabilirsiniz, çok kolay.
İstemiyor.
Kaç çeşit yiyeceğimiz var?
on sekiz.
on sekiz, tamam. Peki ne yapacağız on sekiz yiyeceğimizi?
Ee, böyle kural çekeceğiz. Hayır, evet, evet.
Kime çıkar?
Hayır, mesela bana bunu çıktı, onu alıyorum.
Tamam, bu kadar anlatmamız yeterli. Arkadaşlarımızın anladığını düşünüyorum.
Kazandıklarımızı buraya koyuyoruz.
Kazandıklarınızı kutularınıza, kutular.
Hı hı, evet, bu benim kutum, bu da
Evet, kutuları dolduracağız. Bakalım kim en çok güzel ve en sevdiği yiyecekleri kazanacak.
Anne arkadaşlar ismimi söylesene.
Evet.
İsmimi.
Ayşe Sare,
RABİA SUDEM Parlak.
RABİA SUDEM.
İkisini.
Evet. İkisinin de iki isim.
Annemin ismini söylemeyeceğim çünkü çok tuhaf.
<laughs> Tuhaf değil, daha gayet normal bir isim.
Tuhaf.
Tamam, e, öyleyse. Şimdi kiminle başlayalım? Küçükle başlayalım. Kiminle başlayalım?
Ben de.
Şey yapın, e, taş kağıt makas yapın hadi.
Ben de. Ben de. Ben de. Taş, kağıt, makas.
Olmadı.
Yes, ben başlıyorum.
Peki. Şimdi bir tane kura çek bakalım.
<laughs> İnşallah bana şu gelir. Ama ben çok seviyorum.
Evet, şöyle masamızı da çekelim.
Evet.
Bunlar var bakalım.
Bu ne be? İki mi bu? Evet iki. Evet iki.
İki. İkiyi bul bakalım.
İlk bak şurada. Heh. Ne? Ben bunu istemişimdir.
Evet.
Ben bunu nereye koyayım? Şuraya koyayım mı?
Kutumuza koyacağız ya.
Ha doğru. Aa ben bunu.
Onu çıkar, evet.
Tamam.
Onu, evet, onu masa, öbür masaya koyabilirsin. Evet. Şimdi Ayşecik.
Masa biraz dağınık.
Tamam, sen de çek canım. Hadi.
Biraz karıştıralım.
Evet.
Ya en sevdiğim şey çıktı ama ya.
Bakalım Ayşe'ye kaç çıkacak. Çok merak ediyoruz.
on üç. Bakayım.
Bakalım. Biz bir bakalım istersen. Çünkü emin değiliz.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
on üç.
Doğru, on üç. Aferin, okuyabilmişsin.
on üç nerede?
on üçü bulun bakalım beraber.
Ben burada, burada.
Aa, evet. O zaman onu alıyorsun.
Eti puf. Eti puf.
Bir tane alacaksın.
Evet ama doğru koparayım. Burada var, burada var.
Orada bu ko- kopmuş var, evet. on üçü tekrar koyalım mı? Daha bir sürü eti pufumuz var çünkü.
Tamam.
O zaman on üçü tekrar koyalım.
Karanlık makarnadan bir tane. Dur ben kalkayım.
Karanlık değil onun ismi. Onun ismi, bilindik ismi Nadıl.
Ama ben ona öyle diyorum.
Tamam, koydun yiyeceğini. Evet, süper. Evet Sudem, sıra sende.
Gözükmüyor da.
Kim ne kadar kazanacak merak içindeyiz.
Ay ne sevdiğim cips. Bir de bu.
Dokuz.
dokuzu seçeceğiz.
Ben bulacağım kendim. Yani ben bunu akşama kadar donduracağım.
Tabii ki.
Donduracağım. Bekleyeceğim. Iı, en sevmediğim ama benim.
Koyacaksın artık, ne yapalım? Evet, koy onu da yerine. Aslında onda da çok var ama neyse, hepsini tek tek koyarsak bitmeyecek gibi ya. He? Hı, tek, tekrar atalım mı sizce?
Bir tane. Like like like. Ay
Bu sefer uzun sürmesin. Evet, şimdi Ayşecik tekrar çek bakalım.
Evet, geliyor, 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 geliyor. Beraber bakalım Ayşe'nin.
Ama seç.
Evet, neyse artık ama değiştirmek yok. Anlaştık mı?
Hı. Tamam. Bu ne be?
Kaç? Çevir bakayım öbür tarafı. Ters mi katlanmış? Bu nasıl bir rakam? Çevir öbür tarafını. <laughs> Bunun çözümünü abine sormamız gerekecek.
Beş beş beş.
beş mi? Yok, beş değil bence o.
Ha?
Neyse Ayşe bir daha çek, onu bana ver.
Tamam. Ah.
Evet, bu yazımları abisine yaptırdık. Abisi bir şey yazmış ama Allah biliyor. O dursun, soralım neymiş o. Evet.
Üç.
üç. Tamam, üçü ver ablası oradan. Sevdiğin bir şey mi çıktı?
Evet.
Bakalım ne çıktı? Lupo.
Lipo.
Hadi Lupo'nu koy.
Başka yok mu bunda?
Var var, sen onu koy. Katlayıp geri içine koyabilirsin. Lupolar bitebilir.
Ha, tamam.
Eti puflarda yapmayalım da Lupo'da yapalım.
Ne? Şunu koyayım.
Hı, içine koy.
Ben, ben şöyle oturmaya karar verdim.
Evet, şimdi ablamız çekiyor.
Ben burada onu yapacağım. Ya bana kötü, ya bana çıkarsa. Ay.
Evet, evet.
On sekiz.
Bazılarını sevmiyorlar maalesef.
On sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz.
on sekiz on sekiz. Ne çıktı bakalım?
Aa, telefon.
Aa, jelibon.
İnşallah bana da bu çiz, çizmalı.
Neyli? Böğürtlenli, çok güzel.
Böğürtlen. Bu da çizim, çizmalı. Ay diyemiyorum.
Neyli o?
Bilmem kurbağa sanırım.
Solucan o.
Ha.
Ben bunları
O, onu e, masaya koy. Ayşe çek bakalım.
Hmm.
bakın arkadaşlar.
Evet, ipli etek.
Üç.
Yok, nasıl üç?
Yine.
Aa, yine Lupo kazandı.
Üç.
<laughs> Ablası ver.
Ay, on üç, on üç mü?
üç, üç, tek üç. Lupo'yu ver.
Ya. Öf ya.
Ee, işte şans.
Koysana tabağıma.
Evet ablası. Onu tekrar at Ayşe. İnşallah öbür üçü ablan çeker sonuncuyu.
Nereye? Nereye?
İçine kaseye koy. Evet.
on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üç.
<laughs> Acaba nasıl oldu?
Üç.
İlginç bir şey bu. Nasıl değerlendiriyorsun Ayşe Sare?
Anne bak, abi ben böyle aldım.
Galiba en çok benim yiyeceğim o.
Anne bak böyle ben koydum, abi takip etmiştir, yapmıştır.
Bence bilmiyorum bir. Bilmiyorum ki, sanmıyorum ya. Şans gibi geldi bana. Neyse. Ayşe çek.
Ay inşallah bana yet gelir.
Hayır, ben bunu geri bir bir bir.
Hadi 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 çek çek çek. Heyecanla bekliyoruz.
Arkadaşlar bakın ben bunu istemiyorum sekize.
Ben de.
Evet bakalım ne çıktı.
Ay bakalım açmıyorum.
Hadi hadi.
Of lütfen heyecandan açamazdım.
Ne bakabilir miyiz?
Altı.
Ya hayır hayır ben bunu vermem.
Evet altı.
Hayır ya hayır ya.
<laughs> Altı gitti.
Öf ya. Öf, en sevdiğim şey.
Altıyı geri koydum, merak etme. Belki sana da çıkar.
Of anne.
On
on dört.
Ondan,
Evet, bir tane vardı. Ondan ne hikmetse sadece bir tane almışız.
ondan sonra bu.
Aa, çilekli.
Evet, göster.
Bakın arkadaşlar. Çilekli lifo.
Evet, çilekli eti puf.
Bu, bu da ne?
O kakaolu.
Ha. Çikolatalı diyecektim.
Ondan işte bir tane aldık, o da ablana çıktı. Şimdi.
Bakın arkadaşlar kaseme karanlık makarna bile var.
Evet, çok güzel oldu.
Bence bu.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Ayşe'de. Bakalım ne çıkacak.
Bakın arkadaşlar.
Ne o?
Arka, arkadaşlar bakın.
Bakıyorum.
Bu ne?
Büyük kötü büyü yapıyor galiba. <laughs> Bakabilir miyim rakamına? dokuz. O değil.
Ha, altı değil mi?
Dokuz.
altı mı o?
Dokuz burada.
altı.
Altı.
Pardon, altı.
Ya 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 öf ya.
Ah.
Ben böyle bir şanslık görmedim ya.
Anne, farklar bize çıkıyor.
Evet. Evet, katla at bakalım. Belki sonuncu yine. Ne hikmetse ablana çıkıveriyor. Evet, evet, evet.
Altı.
<laughs> İnanılmaz. Gerçekten.
Nasıl bu şans?
Bu şans kimsede yok.
Ya.
Hadi Ay-, e, Ayşecik çek bakalım. Evet, yenisi.
Ay, bunun ismi ne?
O karamıyor.
Ben çok severim.
Evet. on bir.
On bir.
on biri bu. Aa, şekerler. Hem de
Şekerimi, ay şekeri açsana, birisini alacağım.
ama şimdi video çekerken yeme ya. Şapur şupur.
Ay yemeyeceğim.
Sonra.
Pa- paketine koyacağım.
Ha, yok yok, hepsini koyacağız. Hepsini. Bu bitmez yoksa. <clears throat>
Tamam mı, tabağım boş.
Ay şimdi tabağı doldu ya.
Evet.
Boş mu? Bakın arkadaşlar benim tabağıma.
Tabakların maşallahı var.
Ben nereye koyacağım?
Tamam.
Ben çekiyorum Ayşe, ben çekiyorum.
Güzel oldu.
Atlıyorum. Yedi, yedi.
Bakalım. Aa, tamam, hadi bir tane al bari. Hepsi çok olur çünkü.
Şuraya koyayım mı?
Şöyle katlayalım biz bunu doğru düzgünce. Hile olmasın.
Arkadaşlar ben buna bayılıyorum.
Evet. Ay.
Anne ya.
Bebeğim daha beş tane var. Sana çıkma ihtimali çok yüksek.
Anne.
Aslında satılırken altı tane varmış. Arkadaşlar benim ee, uğurlu rakamım hangisi biliyor musunuz?
Yedi.
Yedi.
Aa, Ayşe biliyor bak.
On bir.
Yine mi on bir? Evet.
On bir kalmadı.
Sanki on bir.
On bir.
on bir bitmiş bebeğim, yeniden çek.
Tamam, bunu kal.
Evet, biraz önce hatalı bir çekiliş oldu. Yeniden. E yani koskoca çekilişlerde bile hata oluyor.
Bir.
Bir.
Ben, benim de sana istediğim şey geldi.
İşin kötüsü ne biliyor musunuz? Heh, oralara sığmamasından korkuyorum. Çok endişeliyim. Evet, oraya atmıyoruz Ayşe. Biri, ha tamam atıyoruz atıyoruz. Bir daha bitmemiş. Şimdi ne oluyorsa birden bir çıkabilir ha.
Dört.
Çıkmadı. Neden öyle yapıyorsun Halley'ime?
Hiç güzel değil.
Çok güzel.
Halley. Halley harika bir şey.
Arkadaşlar
Evet evet şimdi.
Benim de üstüm böyle.
Çek Ayşe.
abi çekiyor. Sen çektin ya bunu.
Abi. Ha.
Hey.
Masamız biraz boşalır gibi oldu çok şükür.
Hey, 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 hey.
Evet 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 açıyoruz. Açtık.
İnşallah.
İnşallahurrahman.
İnşallah bir gelmez.
Hadi.
Hadi Ayşe.
Açamıyorum.
Heyecanla bekliyoruz.
Heyecanından açamıyor.
Altı.
on altıda ne var?
Altı mı altı?
Hmm. Negro. Negro, negro, negro.
İyi, hiç sevmem ben. Ben ben çaylarda çok severim.
Kaçsana.
E zaten çay için yaparız onu olmazsa.
Şimdi ben çekiyorum.
Onları geri atma sakın Ayşe Hanım.
Oraya, oraya. Oraya.
Bak koydu. Bunu da al ablası.
Yaptım.
Ya. Hiçbir şey. Hiçbir
Evet.
Aa, anne.
Devam. Dur dur.
Anne sana şey diyeceğim.
Sonra söylersin. Şimdi çekilişimizi takip ediyoruz. Çekiliş daha önemli biliyorsun. Ne çıktı bebeğim?
Alma, almayacağım ben bunu. Hayır almayacağım anne.
Ne çıktı?
Sekiz. Ay hayır anne almayacağım. Anne anne almayacağım.
Ama çıktı. Yani çıktığı zaman alıyoruz. Ne yapalım? Komşuya mı verelim? Sen yiyeceksin.
Öf be. Ay benim tamam mı oldu?
Şunu da al. Önümüzdeki günlerde yavaş yavaş yersiniz. Evet Ayşe çek.
Öf be.
Mutluluktan dört köşe. Ne o?
İki.
İki. İki nerede?
İki vur.
İki ha, yo, dokuz tatlım.
Ha.
İki boş. İki boşsa neden hala e, paket şey orada? Nasıl unuttunuz? İnanamıyorum.
Ya.
İki şeyde kalmış.
İki Ayşe bak tekrar koydun.
Aa, anne unutuyorum.
İşte sen yapıyorsun demek ki bu hata.
Ayşe mi çekiyor?
Tekrar çek tatlım.
Benim şunda gözüm var.
Hadi hadi açıyoruz. Açıyoruz. Sanki daha önce açıldı.
Ay!
Ya sabote etmez misin acaba bizim oyunumuzu? O garip garip yazılar tekrar gelmiş.
Öf!
Yeniden çeker misin tatlım?
Abimiz hala karışık şeyler yapmış ya.
Ortalık karıştı biraz.
Gülmekten ölüyor. Anne abi göstersene.
Seni zorla oyunumuza sokarız bak.
Evet.
Kendine gel.
<laughs>
Aç.
Bir. Ya ya.
Ne var ki bir de?
Ya.
Bakabilir miyim?
Karamio.
Tamam çıkmış. Hadi bana gel.
Oraya koyma Ayşe. Oraya koyma tatlım. Heh. Şimdi çek Sudem. Ha, bir tane daha mı var? Pardon.
Hı hı.
Pardon.
Sen koyma dedin.
Kafa, kafa gitti biraz. Aç bakalım.
Anne.
Yedi.
yedide ne var?
Hangisi?
Merak merak.
Bu.
yedi yok. yediyi yine atmışsınız yanılmak suretiyle. Tekrar içine atmışsınız da tabii bir tane daha çekeceksin.
Gel.
Zaten kağıdın çok olmasından şüphelenmeliydim.
Bunun ismi neydi? Unuttum.
Dondurma. Ay yırttım.
O yani meyve yoğurt, meyveli yoğurt. Çık çık
On
Meyveli
kaç.
yedi.
Aa evet güzel. Bu sefer memnun kaldın mı?
Evet. Ama ben, ben dışına koyayım ya.
O tamam da olmaz üstte sığdı, sığana kadar.
Oh, oh.
O sizin becerinize kalmış. Sığdıracaksın.
Arkadaşlar bakın ya. Bakın benim bunlar, bu benim Ayşe'nin.
Senin cips bayağı oraya şey gösteriyor. Zengin gösteriyor. Ayşe çek bakalım. Çekin de şey nereye gitti?
Ne?
Bu. Burada altı olması gerekiyordu. Hı? altıyı.
altmış bir.
Tamam bu şimdi altı. altı.
Ya! Gidiyorum. Ya ben böyle.
Bebeğim işte bu şans.
Şanslık.
Ne yazık ki.
Anne.
Ah karamıyor yerlerde.
Anne benim bana bir tane ya.
<laughs> Bir tane bile çıkmadı.
Size bilmiyorum kalsın bana bari bir tane kal.
Çek şimdi bakalım. Belki başka sevdiğin bir şey çıkar. Ayrıca burada şey var bakın.
Ne?
Kare çikolata.
Koy abi koy.
Ülker. Çekmeceli.
Dört. Ya.
Ya yine Halley çıktı çocuğa. Sevmiyordu. Olsun.
Dışına koyayım ben.
Tamam hadi bakalım mecburen. Sen çek Ayşe.
Çok az kaldı.
Evet.
Bir, iki, üç. Üç tane kaldı.
Ama burada daha bir sürü var.
Bilmiyorum tatlım. Bunu e, cipsinki de gitmiş.
On.
Evet bende ya.
Bir tane daha var ama.
On.
Oldu.
On, on, on. Aa, ona ne çıktı? Ta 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 ta.
Başka yok.
<laughs>
Al canım.
Dan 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 dan.
Başka yok.
Evet.
Şunu koysana oraya.
Bakın, bak, bak, bakın arkadaşlar ben hmm, çekmece istiyorum.
Ben de bundan. Bunu taktım kafaya çıktı. Çok güzel.
Ben onu
Evet. Cheetos'a da bir tane harf koyalım lütfen. Please try again.
Aa dediğim şey çıktı.
Kaç? Bakabilir miyiz?
on iki. on iki.
Görmezsek inanmayız. Evet.
on iki.
Tamam. Çekmece gitti.
Dışına koyayım artık.
Senin çok sevdiğin bir şeydi değil mi Ayşe Hanım?
Benim de Ayşe üç tane halle gitti. Ayşe neydi ya? Neydi ismi?
Karıştıralım, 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 karıştıralım. Evet, çok güzel. Ama bu açık kalmış.
Ha, Karamio gitti.
Dur bunu kapatalım tekrar. Ne çıktı, ne çıktı?
<laughs> İnşallah bu çıkmamıştır.
İnşallah buçuktur.
Hayır bu çıkmamıştır.
Korkuyorum.
Ay, on üç.
On üç.
on üçte ne var? Hiçbir şey yok. Ha şey. Eti puflar var. Bunları da hepsini koyalım.
Niye? Ha.
Uzun sürmesin ya. Heh. Sanki ne olacak? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ne, e, kağıdımız iki tane olmasına rağmen atmayı unutmuşsunuz. Oralara gitmiş.
Atmışsınız dedikten
Durun, o hatayı düzelteceğiz.
On beş.
on beş. on beşte o zaman sen de bunların hepsini alacaksın. Tamam.
Anne dışına koy.
Yok, ben sığdırdım.
Düşer.
Düşüyorlar. <laughs> Düştüler. Devam ediyoruz Ayşe. Ayşe çektin mi? Ayşe kaçta göz arasında.
On iki.
Evet, güzel. Ama iyi oldu bu sefer.
Zannettim.
Birisi sana çıktı cipsin, birisi Ayşe'ye çıktı. Çok daha ideal.
Bir dakika şunu şuraya koy.
Adaletli yani.
Bunu.
Evet Ayşe, Sudem.
Beş.
Beşte ne var?
Bu. Kruvasan.
He. Kruvasan en sevdiğinizden.
Hemen koyayım.
İki tane kaldı.
Hadi çık.
Ayşe çekiyor, sonra ablası.
Arkadaşlar bakın. Bakar mısınız? Doldu ya. Dışını taştı.
Evet. Taştı.
Bu kaç be?
Kaç o? Beş.
Ha beş.
Beş. E beş ne alaka? Beş değil pardon. Dokuz. Dokuz.
Ha.
Dokuz. Dokuz. Hiç dokuz görmedim hayatım boyunca.
Hepsi alacak. Dokuz.
Evet. Dokuzu buraya koyuyorum. Bunun adı artık dokuz. Dokuz. Ne kalmış?
Altı. Ben de bunun hepsini alıyorum Ayşe. Sen benim çikolatamı alırsan böyle olur.
Ama. Ama anne ya.
Onu götürüyoruz.
Ee, bebeğim ne yapalım?
Ama, ama e, video bittikten sonra onu alacağım.
E, sana da veririz canım, tattırırız yani.
Yok ya Ayşe. Yok.
Ucundan böyle kürdandan.
Evet.
Hepsini ben yiyeceğim.
Çok güzel.
Şunu da şuraya koyayım.
Aa kalkacağım.
Burası pazar gibi oldu. Hah.
<laughs>
Evet, çok güzel oldu.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Abone de sanki pek belli olmadı. Ne dedi? Oldu. <laughs>
Abone olmayı unutmayın.
He, tamam.
Bay bay.
Bye.